Değerli izleyiciler, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip izlemeye devam edersiniz. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer videolarımıza da göz atmayı sakın unutmayın arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı izlemeyi sakın unutmayın değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Hoşça kalın arkadaşlarım.